Rivayetlere göre Yemen'in Necran bölgesinde Zû Nevâs adında zalim bir kral vardı. Kendini ilah gibi gören bir diktatör, halkı korkuyla yöneten, itaat etmeyeni öldüren biri. Sarayındaki yaşlı büyücü ölünce yerine bir çocuk seçildi. Çocuk her gün büyücüye giderken yolda salih bir rahiple tanıştı ve hakikati ondan öğrenmeye başladı. Bir gün yolu kapatan büyük bir hayvanın önünde çocuk şöyle dedi.
Allah'ım,
Eğer rahip hak üzerindeyse bunu öldür. Elindeki taşı Bismillah diyerek attı ve hayvan öldü. Bu mucize halkı şaşırttı. Çocuğu tamamen imana yöneltti. Allah'ın izniyle hastaları iyileştirmeye başladı. Haber krala gidince Zû Nevâs deliye döndü. Çocuğu defalarca öldürmeye çalıştı. Dağa götürülüp atılmak istendi. Dua etti.
Askerler öldü, denize götürüldü, dua etti.
Gemi battı, yine kurtuldu. Kral ne yaptıysa çocuk ölmedi. Sonunda çocuk dedi ki, beni ancak herkesin önünde
Ey bu oku çocuğun Rabbinin adıyla atıyorum diyerek öldürebilirsin.
Kral gururuna rağmen dediğini yaptı. Oku attı ve çocuk şehit oldu. Ve o anda bütün halk bağırdı.
Biz çocuğun Rabbine iman ettik.
Bunu duyan kral öfkeyle şehirde ateş dolu hendekler kazdırdı.
İman edenleri ateşe attırdı.
Kur'an Buruç suresinde bu olayı şöyle anlatır. Hendek sahipleri lanetlendi. O tutuşturulmuş ateşin sahipleri.
Onlar müminleri sırf Allah'a iman ettikleri için yaktılar.
Dedik Allah onları kuşatmıştır. Rivayetlere göre zulüm büyüyünce kral kaçacak yer bulamadı ve ya ateşe atlayarak ya da denize sürüp boğularak intihar etti. Olayı gören ve ateşe atılmayan herkes ise toplu halde imana döndü. Necran halkı tamamen tevhidi benimsedi. Kaliteli içeriklerin devamı için sayfamı ziyaret etmeyi, abone olmayı unutmayın.